Köpeğiniz sık sık kulaklarını kaşıyor ya da başını sallıyor mu? Bu davranış masum bir kaşıntı mı yoksa altında bir sağlık sorunu mu yatıyor? Köpekler zaman zaman kulaklarını kaşıyabilir ancak sürekli kaşıma, kızarıklık, kötü koku veya akıntı varsa dikkatli olmalısınız. En yaygın nedenlerden biri kulak enfeksiyonlarıdır. Bakteri veya mantar enfeksiyonları kulakta kaşıntıya ve tahrişe yol açabilir. Ayrıca kulak akarları da ciddi bir kaşıntıya sebep olur ve özellikle kulakta kahverengi kirli bir görünüm oluşturabilir. Bir diğer neden alerjiler. Mama, polen, toz veya kullanılan temizlik ürünleri köpeğinizde kaşıntıya yol açabilir. Eğer köpeğinizin kulaklarını kaşımasıyla birlikte vücudunda başka kaşıntılar da varsa alerjik bir durumdan şüphelenebilirsiniz. Kulak kanalı tıkanıklıkları, fazla kulak kiri ya da yabancı cisimler de bu soruna neden olabilir. Eğer köpeğinizin kulaklarını sık sık kaşıdığını fark ediyorsanız kulaklarını kontrol edin. Kötü koku, akıntı veya kızarıklık varsa kaşıntıyı hafife almayın ve mutlaka bir veterinere danışın. Çünkü erken müdahale edilmezse kulak enfeksiyonları ilerleyerek daha büyük sağlık sorunlarına yol açabilir.